Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem müminler, herkese hayırlı günler temenni ediyorum. İnşallah bugün insanoğlunun yaratılış gayesi üzerinde birkaç kelime konuşmaya çalışacağız. Çünkü bu dünya hayatı ve ahiret hayatı, iki hayata iman ediyoruz. Dolayısıyla dünya hayatı insanoğlunun ahiret hayatını hazırlayacağı bir mekandır, bir imtihan sahnesidir. Bunun için de insanoğlu önce kendi nefsini iyi tanıması gerekir. İnsanoğlu vücut ve ruhtan ibaret olan bir varlıktır. Dolayısıyla bu varlığı iyi tanıyan kişi kendisiyle barışık olması lazım. Yani bir insan kendi vücudunu, kendi ruhunu iyi tanıması lazım. Dolayısıyla şu kainata baktığımız zaman hiçbir şey boştan yere yaratılmış değildir. Her şeyin bir gayesi vardır. Dolayısıyla bir nesne niçin, niçin yapılmışsa onun hususunda hizmet verir. Dolayısıyla hiçbir kimse ne için yapıldıysa dışarısında bir hizmet vermesi düşünülemez. İnsanoğlunda yaratılış bir gayesi vardır. Bu yaratılış gayesine uygun hareket etmesi gerekir. Bunun için de bir ayet-i kerimede Rabbül Alemin şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abeten ve inne ve ennekum ileyna la turcaun. Yani insanoğlunun yaratılışından bahsediyor Rabbül Alemin. Siz zannediyor musunuz boştan yere yaratıldınız? Yani sonradan bize döndürülmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz diyor Rabbül Alemin. Onun için insanoğlunun dönüşü yine Rabbül Alemin olacaktır. Zira galu bela diye bir terimimiz vardır. Allahu Teala ruhları yarattığı zaman onlara şöyle diyor. Elestü bi rabbikum. Yani ben sizin Rabbiniz değil miyim dediğinde ruhlar galu bela. Evet ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin diye geçmişte ne yapıyoruz biz? Galu belada Rabbül Alemine söz veriyoruz. İşte bu sözümüzün üzerinde durup durmadığımızı denemek için Rabbül Alemin imtihan dünyası dediğimiz bu alemi yaratmıştır. Dolayısıyla insan bu dünyaya geldiğinde niçin geldiyse ona hizmet etmekle görevlidir. Ve bu hususta da yine Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun. Yani Allahu Teala insanları da cinleri de bana kulluk etmeleri, yani beni tanımaları için, bana yönelmeleri için yarattım buyuruyor. Ve ayet-i kerimenin devamında da ben onlardan bir rızık istemiyorum, beni doyurmalarını da istemiyorum diyor. Öyleyse insanoğlunun yeryüzündeki asıl yaratılış amacı da budur. Yani marifetullah'tır. Rabbül Alemini tanımadır. Bunun için de bu kainata baktığımız zaman Rabbül Aleminin varlığını keşfetmek, ona inancı ortaya koymak mümkündür. Bunun için de insanoğlu asıl yaratılış gayesine göre hareket ederse dünyada imtihanı kazananlardan olur. Ama asıl yaratılış gayesine göre hareket etmezse imtihanı kaybedenlerden olur. Dolayısıyla biz galu belada vermiş olduğumuz sözün üzerinde durabilmemiz için Rabbul Alemin yeryüzüne peygamberler göndermiş, onların vasıtasıyla bizleri irşad etmiştir. Biz o peygamberlerin getirmiş oldukları hükümler doğrultusunda hareket edecek olursak Rabbul Alemini tanıyanlardan oluruz. Ama bunu yapmadığımız zaman yine bir ayet-i kerimede belirtildiği gibi Rabbul Alemin buyuruyor ki biz insanı en güzel bir biçimde yarattık. Sonra da aşağıların aşağısına indirdik diyor. Biliyorsunuz yani insanoğlu nefisten de yaratılmış olan bir kimsedir. Dolayısıyla nefsin insana ne zararı vereceğini de yine Rabbul Alemin bilir. Çünkü başka bir ayeti kerimede de Rabbul Alemin buna işaret ediyor. Yani insanoğlu, yani sizi ben yarattım diyor. Dolayısıyla nefsin nasıl vesvese verdiğini de ben bilirim diyor. Çünkü nefis imtihan konusu olan bir husustur. Eğer nefis olmasaydı insanlar da melek olurdu. Dolayısıyla sadece o ruhlar ne yapardı? Rabbul Alemine ibadet ederdi. Meleklerin de asli görevi zaten budur. Ama nefis imtihan sahnesine çıkan bir husustur. Buna da yine başka bir ayeti kerimede Rabbul Alemin şöyle işaret ediyor. Estağfirullah. İnne aradnel emanete ales semavati vel ardı vel cibali. Allah-u Teala buyuruyor ki biz emaneti göklere, yere ve dağlara arz ettik diyor. Bak. Fe ebeyne en yahmilneha ve eşfakne minha. Bunlar ise bu emaneti yüklenmekten kaçındılar ve korkudan yarıldılar diyor. Yarıldılar. Allah-u Teala burada bir şeye dikkat çekiyor bakın. Hem insanoğlunun aklını çalıştırmasını, beynini çalıştırmasını ortaya koyuyor. Hem de kendi varlığını ispat eden birçok delilleri ortaya koyuyor. Gökleri bize anlatıyor. Yedi kat semadan bahsediliyor biliyorsunuz. Ama bu semaların ne kadar uzakta olduğunu henüz insanoğlu keşfetmiş durumda değildir. Allah-u Teala yerden bahsediyor. Bugün yerin içerisinde de nice zenginlikler vardır. Yine insanoğlu bunların tamamını keşfeden bir durumda değildir. Çünkü her gün ayrı bir buluş, ayrı bir icat ortaya çıkabiliyor. Bir de Allah-u Teala dağları misal veriyor. Dağlara da bakıyoruz. Bu normal insanoğlunun yapacağı bir husus değildir. Bütün insanları bir araya getirsek bir dağı meydana getirmesi, bir ovayı meydana getirmesi mümkün değildir. Onun için Allah-u Teala emaneti bunlara arz ettiğini ama bunların bu emaneti kabul etmediğini buyuruyor. Sonunda ise ve hamelehel insanu, Yani insanoğlu bu emaneti yüklendi diyor. E ne zaman yüklendik işte? Galu bela demiş olduğumuz zamanda. Bu emanet dini yaşamaktır, İslam'ı yaşamaktır. Onu öğrenmek ve onu yaşayarak bu hayata veda etmektir. Ama Allahu Teala bu ayet-i kerimenin sonunda iki tane de hususa dikkat çekiyor. Yani insanoğlu bunu yüklendi diyor ama insanoğlunun iki tane vasfını da ortaya koyuyor. Kâne zalûmen cehûle. Yani innehu kâne zalûmen cehûle. Yani o insan muhakkak zalimdir ve cahildir. Tabi üzerinde biraz düşünmekte fayda vardır. Çünkü hem zalimlik yapmak hem de cehalet, bilgisizlik insanoğlunun vasıflarındandır. Eğer insan adaletli davranırsa o zaman zulmetmek eden birisi olmaz. Eğer kişi ilmi öğrenirse o zaman da cahil olmaz. Hani düşünün, zaman zaman bahsediyoruz. Yine melekler hani yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkaracak bir topluluk mu yaratacaksın diye buyuruyordu. İşte bu noktaya niçin işaret ediyorlar? Çünkü insanoğlunda nefis denilen bir nesne vardır. Bu nefis ise mutlaka kötülüğü emreder. Biliyorsunuz Yusuf Aleyhisselam'ın dilinden Rabbul Alemin bunu da açıkça ortaya koyuyor. Ve mâ überri'u nefsi innen nefse le emmâretun bissû. Yani ben nefsimi temize çıkartmam. Çünkü nefis mutlaka kötülüğü emreder. Çünkü nefsin de asıl yaratılış gayesi budur. Mesela bir yılanı düşünelim. Yılanın da kendisine ait bir yaratılış gayesi vardır. Korktuğu zaman, herhangi bir şeyden çekindiği zaman hemen karşısındakine zehri aşılamaktır. Onun için nefsin de kendisine ait bir durumu vardır. Ancak bu nefsin terbiye edilmesi lazım. Onun için İslam dini bu nefsi terbiye eden bir metottur. Zira bu konu melekle Rabbul Alemin arasında geçtikten sonra Allahu Teala hemen bir soru sormuyor meleklere. Önce Adem Aleyhisselam'a ilmi öğretiyor. Bundan sonra meleklere soruyor. Eğer biliyorsanız bu soruların cevabını verin diye. Ancak melekler diyor ki ya Rabbi senin bize öğrettiğinden başka bir bilgimiz yok diyor. Ama Adem Aleyhisselam'a sorulduğu zaman o soruların cevabını veriyor. Şimdi düşünüyoruz. İnsanoğlu yeryüzüne inerken Adem Aleyhisselam'ın bir babası bir annesi yoktu. Ama ona küçük yaşta ilmi öğretecek başka birisi de yoktu. Belirli bir yaşta yeryüzüne indirildi ama onun asıl öğretmeni kimdi? Rabbul Alemin'di. Çünkü ona ilmi öğretti.
Adem Aleyhisselam bu öğrenmiş olduğunu yeryüzünde tatbik ederek kendi çocuklarına peygamber olarak görevini devam ettirdi. Bunun için eğer insan bir ilmi öğrenmezse mutlaka cahil olur. Bakıyoruz şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devrinde ki onun peygamberliğe tebliğe başlamış olduğu döneme, ondan önceki döneme cahiliye dönemi diyoruz. Yani bilgisizler dönemi. Oysa ki onlar dünyevi ilimleri biliyorlar mıydı? Biliyorlardı. Zira şiir yazmakta usta idiler. Ama neden onlara cahiliye dönemi denmiştir? Çünkü Rabbül Alemin'in varlığına, birliğine iman etmiyorlar, putlara tapıyorlardı. Yani Rabbül Alemin'den bilgisiz oldukları için onlara cahil deniliyor. Onun için bu devirde de kim Rabbül Alemini tanımazsa, onu öğrenmezse cahilin ta kendisidir. Dolayısıyla cahillik, cehalet insanın da bir vasfıdır. Cahil olan bir insan ise zulmetmeye devam eder. Çünkü dünya tarihine baktığımız zaman insanoğlu insana zulmetmiş. Tarih bunun ki ta Adem Aleyhisselam'ın kendi çocuklarından itibaren. Diyeceksiniz ki Adem Aleyhisselam kendi çocuklarına Rabbül Alemin'in varlığını öğretmedi mi? E, öğretti ama kimisi kabul eder, kimisi de kabul etmez. Bazen insan bir şeyi dinler gibi gözükür, bir kulağından girer, diğer kulağından çıkar. Dolayısıyla iki oğlundan birisi diğerini ne yapmıştır? Öldürmüştür. Ama ikincisi nedir? Sen beni öldürsen de ben sana elimi kaldırmayacağım demiştir. Demek ki babasının anlatmış oldukları onun nefsine fayda vermemişti. Onun için insan bilgisiz olursa veya öğrendiğine göre amel etme, etmezse zalimlerin ta kendisi olur. Zamanımızda da durum aynısıdır. Çünkü bugün yeryüzünde nice diğer insanlara zulmeden, onların hak ve hukukunu gasp eden insanlar vardır. Onun için bu iki vasfı unutmamak gerekiyor. Bu iki vasıf ancak İslamiyet sayesinde terbiye olacak, o insanın nefsi mutmain olacaktır. Yani nefsi kendi başına bırakmak doğru değildir. Bundan dolayı insan kendi yaratılış gayesini bilecek ki bizim asıl yaratılış gayemiz Rabbül Alemini bilmek, öğrenmek. Yani biz buna kısaca marifetullah diyoruz. Bundan dolayı ben kendi nefsime sormam gerekiyor. Ben gerçek manada Rabbül Alemini tanıyan bir kul muyum? Eğer onu tanıyorsam o zaman bende cehalet de yoktur, zalimlik de yoktur. Ama Rabbül Alem'i ben tanımıyorsam o zaman hem cehalet vasfı vardır hem de zulüm vasfı vardır. Şimdi denilebilir ki bugün Rabbül Alemini tanımayan nice insanlar var. Onlar zalimlik yapmıyorlar. Doğru. Bir başkasına karşı zalimlik yapmıyor olabilir. Ama o insan kendi nefsine zalimlik yapıyordur. Çünkü Rabbül Alemini tanımadığı için kendi nefsinin zalimidir. Bu konuda da kutsi bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Diyor ki, Allahu Teala, Allahu Teala şöyle buyurdu.
İnni vel cinnu vel insu fi nebe'in azim. Yani ben, cinler ve insanlar büyük bir haber, büyük bir mücadele içerisindeyiz diyor. Ehluku, yani ben yaratıyorum ve ya'budu gayri, ama benden başkasına kulluk yapıyorlar. Ve erzuku, ben onlara rızık veriyorum ama onlar ve yeşkuru gayri, benden başkasına karşı şükrediyor diyor. Bunun için dünya nimetlerini iyi tartıp ölçtüğümüz zaman, dünya hayatını iyi bildiğimiz zaman mutlaka bunun bir de ahiret hayatının olduğunu bilmek gerekir. Öyleyse insanlar dünyada iken mutlu yaşayabilmek için, ahiret hayatını kazanabilmek için kendi yaratılış gayelerini en güzel bir biçimde bilmesi gerekir. Rabbul Alemin bizleri asıl yaratılış gayesini bilenlerden eylesin. Herkese hayırlı günler temenni ediyorum.